Ben Somalı Mustafa. Ben çok küçük yaşta gözlerimi kaybettim. Hani 6-7 yaşından beri de bütün klarnetle uğraşıyorum. O zamandan beri de her şeyim klarnet oldu zaten. Hani kendi kendime yetiştirdim. Hiçbir hocadan ders almadım. Taş plakları zamanında oturdum eve akşamlara kadar plaklarla. Onu çal, al klarneti, onunla çal, bununla çal. Ama hiç kimse, herkesi çok seviyorum çalışını. Herkes çok güzel, herkes ayrıcalığı var. Ama ben hiç kimse gibi çalmak istemedim. Kendime özgü çalıyorum öyle. Bayanlara o zamanlar herkese çaldırmıyorlar, gören kişilere falan. Hani hem görmedim için o zamanlarda klavyeler, orglar falan da yoktu. Bütün bayanların kına geceleri, nişanları, düğünlerini hepsini ben çalıyordum. Ben şimdi sizle oturdum mesela değil mi? Bir taksim yapacağım, klarnet taksimi. Ben yok şu şunu çaldıra, yok şöyle seri yapacağım, şudur budur. Ben bunları hiç düşünmedim. Şimdi içimde ne varsa benim, moralim mi güzel, üzgün müyüm, ne var? Hep benim yorumum hep içimden o anda ne geldiyse hep onu çaldım ben.